Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bot savaşı yapacağız.
Evet arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar biz bölümü oluşturduk değil mi? Şuradan basıyoruz.
Evet. Biz oluşturmuştuk.
Şuradan bir tane.
Teke tek attıracağız. Sonra 2'ye 2 attıracağız.
Evet arkadaşlar, ben ama Angelo'yu seçmem lazım.
4 bot vs.
Angelo. Tamam, başla. Abim yanına geliyoruz. Sana karşı vur. İyi valla.
İkisi de alır.
Lan git Allah şimdi.
Şunu biraz yukarı.
Ben döverim.
Bul alır. İlk turu bul alır.
Ha. Alırdı zaten. Hadi hadi. Lan ne yapıyorsun? Ben ateş edemem arkadaşlar yoksa.
Hile olur. Şunu şöyle koyalım.
Kabus ettim kızım.
Botları gösterelim savaş. Bot savaş videosu.
Hadi. Lan buna
Sonra botla arkadaşımızı mı teke tek attırsak?
A yaparız.
Oo, bayağı uzun çıktı bu.
Sana. Ne? Aa, vuramadım. <laughs> Bizimkine vuracaktım.
Şimdi 2'ye 2 vs.
Aa, Emir var. Şimdi 2'ye 2 mi?
Evet.
Ama 3'e 3'te ben birazcık vururum, tamam mı arkadaşlar? Olur. Okey. Oo, ne diyorsun? Arkadaşlar size göstereceğim. Bir gerçek yenilir onun. Bizimkileri çok yani beklemiyordum yeneceklerini. Aa, bana niye ateş ediyorsun? Evet, bu da bitti. Şimdi ben arkadaşlar yani birazcık yardım ederim. 3'e bas.
Yok yok, yardım etme. 3'e 2 olsun.
Niye?
Bakalım hangi bot olacak.
Oğlum bizimkiler çok güçlü ama daima kafadan atıyor. Bak oğlum şimdi benimle savaşmaları lazım. Çünkü
Tamam, bu turu onlarınki yendi.
evet onları sayar.
Aha geldi.
Ama oh.
Adam ultisini akıllıca kullandı. Gel gel. Öleceğim arkadaşlar. Onlar yendi sadece. Çünkü arkadaşlar onlar yendi. Aa gitti. Neyse. Onlar yenmişti çünkü arkadaşlar.
Bu arada önceki videoyu da izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Aşağıya yani açıklama videosu seçtik. Arkadaşlar şimdi bir botla arkadaşımı savaştıracağım. IMF girmemiş. Gerçi arkadaşlar IMF'e girince savaştırırız. Şimdi botla ben mi savaşayım? Tamam o zaman ben de bir karakter seçeyim. Edgar seçeceğim. Yok Edgar da ama çok kafa olur yani. Bunu seçeyim. IMF oyuna girerse onu çağırırım. Yani. Hatta abim telefonundan çağırırım abi. Abi telefondan oyuna gir. Abim IMF'ydi doğru. Aa o da bu. Ana. Ay.
Şuna bak. Çekilen.
Aa.
Çekilen
Abim oyuna girdi. Tamam girdi. Davet at. Şimdi abimle botu savaştıracağım. Şimdi ben Angelo'yu seçeyim değil mi artık? Hazıra gir. İstediğin bir karakter seç abi.
Benim karşı... Ben de acaba seçeceğim. <laughs>
Edgar aşağı.
Poco.
Ya yenersin oğlum.
Ben şimdi bakayım ne yapacağım.
İyi yedin mi lan orada?
Yani çok şov yaptım da.
Zorlaştı gibi arkadaşlar. Şimdi iki botla. Üç bot oldu da ben de orada yardım edeceğim.
Yok gerek yok.
Edeceğim.
Sonunda beni ya ben vs atacağım.
O.
Bu sefer Larry ile Lawrie olduğu için hayır.
Yardım edeyim mi?
Yok.
O.
Yok rahat.
Please.
Abi.
Bir tur daha atacak arkadaşlar. Ben vurdum ben.
Evet.
Yanlışlıkla ama.
Yok sen vurmadın. Ne oldu biliyor musun?
Ben vurdum ben. Ben geldim vurdum. Gitti. Hadi hazıra gir. Bir tur atacak.
Yok vurma.
Ben vurmayacağım. Alırsın.
Alırım.
Ben drama please. Over.
Some drama.
Please. Ben tam zıplayacaktım orada. Arkadaşlar son botla savaştırayım. Videoyu kapatacağız.
Evet arkadaşlar. Son bölümümüz arkadaşlar. Bunu da yenersek kupa kaybetmeyiz.
Evet. O bu direkt bana ateş ediyor lan. Ben öldüm. Adamlar ya <laughs> güçlü. Gelsinler. Over.
Abi.
Ben de yardım edeceğim lan bekle.
Ya kaldırdım da Larry ile Lawrie vardı.
Şimdi gelin. Bekleyin şimdi gelin lan. Ya Shelly'yi seçmeyeceğim, ayıp olur.
Yürü git lan.
Oo yok yok sen yardım etme.
Edgar'ı. Shelly'yi seçeceğim, Shelly'yi.
Yok ben Shelly'yi seçeceğim, yardım etme yok.
Kafam karıştı. Tamam ben de Buzz'ı seçeyim bari. Hadi hazıra gir.
Süper Mino.
Şu aksesuarı değiştirecektim ben.
Dur ilk ben.
Yok yok ben de yardım edeceğim.
Sonuçta beni savaştırıyoruz ya. Yani sonuçta beni savaştırıyoruz.
Tamam sen savaş, sonra beraber yapacağız. Öldü. Arkadaşlar abimden önce ben savaşayım o zaman. Abi bak. Şimdi gelsinler.
Sen Angelo'yu seç.
Yok. Şimdi ikimiz yapacağız. Arkadaşlar.
Ay yani.
Yardım edeceğim bu arada. Etmeyeyim mi?
Abi sus ya. Tamam hadi yardım et, ne yapacaksın?
Tamam.
O zaman vardı.
Ne oldu? Hadi. Sen ölüyorsun oğlum ya. Benim canım az, görmüyor musun?
Arkadaşlar botla oynuyor, sinirleniyor.
Arkadaşlar benim canım az orada. Ölüyor.
Botla oynuyoruz, ne sinirleniyorsun ya?
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz ve bay bay.